Ben Chris. Şehirde bize haraç vermeden iş yapan adama ne olduğunu biliyor musun? Sana 1,5 milyon dolar ceza kestim.
Kanka Taco'yu almışlar Tuna.
Bu elleri kimse indiremez oğlum.
Sen şunu al. Binin arabalara.
Şoför.
Şarkı
Şoför yavaş.
Olay. Bulmuş ama habibi.
Paramız.
Çantayı getir lan, çantayı getir. At parayı.
Alfa bir al parayı.
Kendini ne sanıyorsun, bu konuyu iyi düşün. Her gidişin dönüşünde beni hazır buluyorsun. Sabrında bir sonu vardır, hiç hesaba
Öyle lan.
Beş. Devlete kurşun sıkarsınız ha.
Oğlum devlet benim lan. Kahpeler siz kimsiniz lan?
Gencecik arkadaşlar.
Ellere düş, hadi dillere düş, hadi git de yabancı gönüllere düş. İnan en kolay şey hemen çekip gitmek, mümkün değil sana geri dönmek. Ellere düş, hadi dillere düş, hadi git de yabancı gönüllere düş. İnan en kolay şey hemen çekip gitmek, mümkün değil sana geri dönmek.